Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Şöyle bir dakika. Bunu açalım. Arkadaşlar, size bugün Türkçe spiker nasıl koşulur onu öğreteceğim. Evet. Arkadaşlar, çok özür dilerim. Cuma ile cumartesi atamadım. Özür dilerim. Şimdi açılsın. Evet. Evet arkadaşlar. Oho, şuralar ne kadar dolmuş. Evet. Ekstra. Proje oyun ayarları arkadaşlar. Ses. Arkadaşlar, istiyorsanız bakın, Türkçe spiker koşmak için girdiniz ekstra şuraya oyun ayarları ve ses. Bunu pon yapıyorsunuz. Bunu azaltıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra veri indir, anlatım dili, şuradan da Türkçeni seçiyorsunuz ve indiriliyor. İndirildiği zaman da Türkçe spiker açık oluyor. Şimdi bir oyuna girelim. Mesela arkadaşlar, şunu alalım. Kontrol tesadüf onu bir dakika. Evet arkadaşlar, şuradan da yeni top açılımı gelmiş. Bu burada Bellingham ise burada Van Dijk çıkabilir. Burada Bellingham çıkabilir. Şimdi oyuna girelim. Oyuna girdiğim zaman arkadaşlar sesi açacağım. Siz kendiniz dinleyin. Evet, şöyle. Evet, şöyle. Açıl, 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 çabuk açıl, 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 çabuk açıl, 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 açıl.
Açıl, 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 çabuk açıl. Arkadaşlar ve açılsın. Kapıyı kapattım. Evet. Ne oldu? Çabuk. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar girelim. Eşleştirme ayarları. Evet. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Free Fire ve Roblox videosuna bakışlar gelmiş, like'lar gelmiş. Çok sağ olun. Ama biraz daha artılır, nasıl denir? Öz dilim yadımdan çıktı. Artırmamız lazım like'ları, yorumları. Yorum atmıyorsunuz. Vallahi küsüyorum ha. Küsüyorum. Yorumlar da atın. İleride. Şimdi arkadaşlar açıldığında biraz ses açacağım. Orada Türkçe spikeri siz dinleyeceksiniz kendiniz. İlerle. Karşı tarafa bakalım benim. Susalım böyle karşı taraf. Güzel. Yüzlük bir tane oyuncusu var. Hazır verin oğlum. Hazır ver. Hazır ver. Bir dakika arkadaşlar. Hazır vermiyor ya. Evet. Ne? Kazandım yazsın. Neyse ne. Bir tane bir şey gelmedi. Geldi mi ne olur gelsin. Hadi.
Hayır. Gelmemiş. Arkadaşlar size göstereyim ne gelmesi lazım. Şimdi hedef kontrol. Arkadaşlar futbol arası gelmeli. Bellingham'ın paketinden açacağım. Evet. Tekrar oynayalım. Şunu bir tane açayım. Bakalım ne olacak. Penaltıyı kaçırma. Emredersiniz komutanım. Penaltıyı kaçırmayacağım. Kaç dakika? 6 dakika olmuş. Ortaya vurdum. Vallahi ortaya vurdum. Ortaya. Ve gol. Gol. Cristiano Ronaldo. Evet. İnşallah. 3, 3, 4, 5, 3. Hayır. 3 tane kaldı. Hayır. Bir tane oyun kazanmalıyım. Bir tane. Ne olur kazanayım. Futbol parasını alayım. Bellingham paketinden açayım. Vallahi güzel olur. Vallahi billahi güzel olur. Evet. Arkadaşlar şu an bir tane size görevim var. Bunu yapmak isterseniz. Ben bu video boyu kaç tane arkadaşlar söyledim. Evet arkadaşlar şimdi açılıyor yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada video beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumda atın. Size kalplerimi göndereyim. Kalp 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 kalp. 8 dakika olmuş. Ben öldüm galiba. Ben öldüm. Ben öldüm arkadaşlar. Bu beni yiyecek, çiğ çiğ yiyecek. Bakın. Ne? Ne? Ah bana bir şeyler oluyor. Ah bana bir şeyler oluyor. Hey. Ah bana bir şeyler oluyor. Ben gebereceğim. Arkadaşlar bu ne? Vallahi gebereceğim. Hadi hazır verelim. Bu beni çiğ çiğ yer. Ne oldu lan?
Arkadaşlar bu da mı çıktı ya oyundan ya? Bana mı böyle rakipler geliyor? Yoksa sizce mi oluyor? Vallahi billahi anlamıyorum ha. Kazandığımız değil. Yes, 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 yes geldi. Arkadaşlar geldi. Bize futbol parası geldi. Bize futbol parası geldi. Bize futbol parası geldi. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Çok heyecanlandım. Vallahi çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Kalbim yanacak. Arkadaşlar. Birinci defa benim ben bunu açıyorum. Kalbim. Hala kalbim duracak. Hadi. Hadi. Ne olur hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gözlerimi kapattım. Siz bakarsınız ne çıktı. Şimdi kapatacağım. Vallahi kapattım. Billahi kapattım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çıktı mı? Bu neden? Martinez. Ya ben bunu beklemiyordum ya. Hocam ama böyle olmaz ki. Ama ne? Ben bunu beklemiyordum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi? Hiç vakit. Vakit olamaz vakit. Artırmak da olmuyor. <laughs> Bunu şimdi oyuna salabiliyoruz mu ona bakalım. La Martinez gel buraya. Döveceğim seni. Nerede la? Nerede la? Ben görmüyorum. Evet bu. Süper. Evet buraya girelim. Lan buraya. Buraya girelim. Buraya mıydı? Lan buraya. Buraya girelim. Evet. Altlara bakalım. Yukarılara. Şura koyduğumda, şura koyduğumda, şura koyduğumda.
Wow. Oldu vallahi. Vallahi oldu. Buraya koyayım. Evet. Arkadaşlar, bir tane oyuncuyu artırmak istiyor oraya. Bir. Nerede o? Paulo Dybala. Nerede lan o? Ula gel buraya. Nerede lan? Neredesin? Doğru söyle. Evet bu. Evet bu. Seviye antrenmanı. Otomatik resim. Otomatik. Otomatik. Otomatik, otomatik, oto. Nasıl oldu? 94. Böyle bir şey olabilir mi? Wow. Wow. Eser yanarlılar. Ne oldu lan? 3046 nasıl oldu? Ebo. 99'luk olmuş. Ebo. Bunu koyacağım. Vallahi bunu koyacağım. Evet. Bir tane oyuna giremedik ya. Girelim şimdi. Şimdi bana ne? Arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Ne olur yorum. Hadi. Kaç dakika oldu? 14 dakika olmuş. Ne olur video beğenin. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Gitmiyor ya. Arkadaşlar, dersleriniz nasıl gidiyor? Vallahi ben de iyi gidiyor. Siz nasıl gidiyor? Yorumlara. Ben de aynı sözü 10 defa söylüyorum. Like atın, abone olun. Arkadaşlar, video beğenin, abone olun. Bu kadar. Basit ya, basit. Ücretsiz. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi. Bekliyorum. Ben buradayım. Ben buradayım. Vallahi buradayım. Billahi buradayım.
Evet arkadaşlar, sesi açıyorum. Sizi de baş başa bırakıyorum spikeri.
Çıkmayı garantileyen ekip yepyeni taktikler deneme fırsatına sahip. Tabii taraftarlar hala güzel bir futbol izlemek istiyor. Peki oyuncular bu isteği yerine getirebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Bu Mbappe! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Dybala. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir Mbappe! Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi.
Arkadaşlar.
Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Ne oldu? Ne offside lan? Ne offside?
Ve şut geliyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Geriden hemen oynadı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Voley geldi. Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Değerli bir fırsat. Mbappe! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Takım arkadaşlarının yüzlerindeki şaşkınlık ve hayal kırıklığı. Başka bir şey demeye gerek yok.
Ne diyor la?
Mbappe! Güzel oynadı. Ribery, Ribery! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Çok güzel okudu. İleriye oynamak istiyor. Karşı atak gelir mi? Sıyrılabilecek mi? Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Ben ne yaptım la?
Aradan gönderiyor. Vuruyor. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Fofana bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Pas yerini bulamadı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Mbappe! Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Şöyle
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Yakın mesafeden kafa. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Mbappe! Mbappe! Gol! Galatasaray'ın golü!
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Gola. Gola bak.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Can sıkıcı bir durum. Ayak koydu. Ve müdahale geliyor. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var. Fofana. Valverde. Hedefini bulamadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Yakalayabilir. İlerliyor. Mbappe! İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Bu kaçan pozisyonun ardından devre arasına tek farklı skorla giriyoruz. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Galatasaray oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. İkinci yarıya başladık. Dybala! Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Güçlü kontra taktiği buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Galatasaray cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Mbappe! Durdurak bilmiyorlar.
Kylian Mbappe.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Olmadı, topu kaptırıyor. Kaleyi görüp şansını deniyor. Neredeyse 4 oluyordu.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
İyi yolladı.
Galatasaray orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Boş alana doğru yolluyor. Alex Baena.
Paris Saint-Germain orta şeritte mahsur kalmış vaziyette.
Uzaklardan deniyor. Kaleci müdahale ediyor.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Tehlikeli bir vuruş. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. İyi yolladı. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Mbappe. Ve şut! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Ve topu kaptırdı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kaleyi görüp şansını bir şans daha. Bununla beraber maç sona eriyor. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Evet arkadaşlar, böyle gördünüz. Sizin bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi kaçtım ben.